Ona.
Buggy buldum ben.
Dur ben de spam olur inşallah.
Marked a location.
Burada sürekli oluyordu ya. Hani?
Marked a location.
Ben buldum. Bir tane daha var burada.
Watch out!
Bana uçsana sen. Bende araba var. Biriniz benim arabayı sürün, ben işim var, geleceğim hemen.
İzin de basayım arabasına. Ulan var ya ne düşünceli adam ama.
Orada. Adam önümde gidiyor.
Nereye?
Girdi amına koyayım adam.
Eve mi girdiler?
Tek başına girdi herhalde ha. Markama.
Dur bekle vuralım mı onu istiyorsan. Lovuna mı gidiyorsun?
Ananı sikeyim, adam yanımda. Alma lastiğini. Lastiğini al. Beni alman lazım seri.
Alamam.
Niye?
Bana oynuyorlar ama.
Bin arabaya çık oğlum.
Geliyorum ben. Ne durumdasınız?
Dur çıkamıyorum.
Burada ne işiniz var sizin? Niye oraya gittiniz? Şimdi bana info verin de ona göre geleyim.
Watch out!
Şurada flankten bir yaram var.
Bir geliyorum 1500 metre.
Flank'i vurdum.
Öbürleri nerede kanka?
Git şunu elini çek gel.
Watch out!
Üst evler.
Tamam geliyorum.
Kim baydın?
Hakki çok uzakla sana. Senden hafif yankı yapıyor bu arada, sıktığının sesini duydum. Nothing. Nerede bu senin vurduğun bayılttığın adam?
Önümde direkt tanesi.
Lan oğlum buraya.
Arkadaydı amına koyayım, şu arabadaydı ya.
Watch out!
Markladım. Geçmiş marktan başladın ya.
Göremedim orayı da. Baktım baktım. Adam göremedim oradan.
Burada kimse yok mu şimdi?
Var. Nakladım evin içinde de.
Nerede?
Biden finish verdim de ona.
Bitti mi bunlar?
Öteki kill de geldi. Öteki kill de bir kalması lazım.
Burada kimse yok.
Sen ne yaptın? Kimi vurdun?
Ben
3 vurdum ben 3.
Watch out!
başka takım vurdum.
Bir kaldı galiba. Öteki evde var mı? Şu low'undan geçeceğim mi? Bakayım infoyu. Var. Kaç canı var?
Canı yok.
Bayağı vurdum ben.
Öyle.
Ananı sikeyim ne oynadım ya burayı. Arkayı flank attı çocuk yere yatmış amına koyayım. Siktir git dedi.
Tepede tepede.
Var çatıda adam. Ay sikeyim amına koyayım.
Bekle be kardeşim ya.
Aynen ne sıksaydık lan.
Yürü yürü Tokyo'ya yürü. Tokyo'ya yürü. Tokyo'ya yürü.
Toki mi? Oha alana bak.
Bomba vereceksiniz değil mi bana? Bombam yok bitti. Kodunu sikeyim bunları ya. Dolu mu?
Yo.
Boş gibi araba gözükmüyordu.
Girmemişler bile.
Azıcık verdim.
Araç araç.
Watch out! I got supplies.
Bıraktım bombayı.
Durdu şurada.
Kırmızıda durdu.
Watch out!
Vaz geldi. Vaz önümdeki Toki oynadı.
Çok iyi.
Saydım bunu.
Watch out!
Önümüze oynayayım bir kadar.
Tamam tek o tek tek. Uaz tek oynayamam.
Watch out!
Oynayın şunu.
Durun. Durun sessiz. Merdivende sanırım. Üçüncü katın. Değil merdivende değil. Sağına dikkat et Hakki. Sağa araba geldi.
Bayıldı bu. Arabaya arabaya arabaya.
Kaldı.
Oyna.
Kaldırdı kaldırdı önünüzü galiba.
Kaldırmamıştır ya.
Araç gelmişti. Dikkat et arka.
Nak.
Bekle.
Temiz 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 temiz.
Güzel.
Nereye vurdun lan?
Şurayı.
Watch out!
Sen insan değilsin amına koyayım ya.
Bizim Özgür'ü vurdum yani. <laughs> Ananı sikeyim bu ne?
Hemen şu L'ye geçelim mi? Seriden.
Anlatla lan.
Marked a location.
Şuraya. Çok seri.
Boş mu?
Geçelim.
Boş.
Boşsa geçelim.
Geçelim hadi.
Geçin geliyorum. <clears throat> O L alan değil ha. Onlar da gelecek. O SF alanlar da gelecek.
Evet evet.
Buraya girdi bir araba girdi buraya. Araba girdi araba. Buggy girdi bir tane. Supportladım.
Tamam daha gelecek onlar.
Ne girdim lan içeri?
Kaç tane? Buggy çıktı, Toros çıktı. Buggy demişim, araba çıktı. Yukarıda araba.
Vur lan şuna.
Görünmüyor ki.
Benim evde biri var.
Dur güzelim dur.
Gelin de. Evin köşesinde bir yerde.
Nate atsana. Dur nade atacağım.
Bu arkaya da, şu arkaya da.
Öbür evde, öbür evde.
Neyse atıyor. Dışarıda.
Dışarıda.
Arkaya atladım.
Nate atacağım.
Kaç oradan, bomba attım, bomba attım. Oğlum oradan leşimi çaldılar ya.
Direkt aynen çekemedim kanka onu da. Şey hadi çıkalım şuradan. Alan değiliz.
Yo iyi bura lan, iyi bura, tepeye çıkarız.
Şey yapalım aynen arabalarla çıkalım işte.
En son çıkarız şimdi. Buraya birisi gelir vurur bizi.
556 nerede?
Ah siktir, tepe mi dolu? Şuraya çıkmamız lazım.
Evlerin orası dolu gibi.
Arka çok önemli.
Hala köprünün altında adam var mı ama?
Var. Çıkan görmedim yani. Sudan yüzdüyse bilmiyorum.
Oo çok güzel.
Sudalar, sudalar. Şu taşın arkası.
Watch out!
Oğlum o taşın arkasında mı lan?
Evet arkasında.
Onun arkasında da adam var.
Bomba atsana oraya.
Yok bomba. Molotof attım. Çocuğun önüne kucağına atmışım lan molotofu, gördün mü?
Direkt mi öldü?
Aha.
Araba girdi suya.
Yüzüyor.
Toros mu?
Yüzüyor. Evet Toros.
Nate atacağım.
O binada biri daha var, bir canı var.
Sudakini vurdum.
Çatıyı finishledim.
Çok iyisin oğlum.
Nakladım. İki nakladım. İki. Gir oraya gir. Üç naklamışım.
Şu kulübede adam vardı.
Marked a location.
Çok iyisin oğlum. Çok iyisin. Hadi boyun bizde abi.
Yanımda iki şurada.
Watch out! Marked a
İşaretim yüksek.
Tamam dikkat et kanka.
location.
Allah'ım pinge bak. Nasıl ölmüyorsun? Aa, pinge bak, uçtu ping.
Watch out!
Şuradan akladım ha.
Hangisi nak?
Watch out!
Şurada var bir tane. Pinge bak.
Sakin ol.
Çok pingim var, oynayamıyorum.
Alan dışılar. Altta ana.
Watch out!
Ay amına koyayım.
Ne yapıyorsun ya?
Ölüyor muyum la ben?
Direkt mi öldü o?
Hı hı. Buradan birisi sıkmıştı bana. Ta ilk koşarken buraya.
Amına koydun Atin ortalığına.
Yanlışıymış. Zaten 10 mu la?
13 vurmuş amına koyayım.
10 vurdu. Belki 11, belki 12 amına koyayım.
13 13. 7'de bende var 20.
Hadi bakayım.
Ay aslan.
Vay amına koyayım. Sende kaç var lan?
3'te bende var 23. 20.
SS'ini alın amına koyayım.
Nice nice. Helal, elinize sağlık.